Nasılsın?
Çok iyiyim.
Evet, bugün ben de iyi olmak istiyorum.
Evet. Bugün hayalinizdeki saçı yapacağız.
Güzel bir performans bekliyorum. Hayalimde bir saç var ama evet var.
Hayalinde düşündüğün bir saç var mı? Var.
Arkadaşlar modeller hayallerini söylüyorlar da bence bunlar hiçbir şey bilmiyorlar ki ne hayali.
Şimdi şuradan bir S şeklinde bir kabarık bir şekilde bir örgü istiyorum. Ve ucunda o örgünün ucunu şuraya buraya toplayarak topuz şeklinde görünmesini istiyorum. Bunu yapabilir misin?
Yani örgüden çok fazla anlamıyorum zaten, bunu ilk günde de söyledim. Ama yapmaya çalışırım. Senin istediğin gibi bir şey olur mu onu bilmiyorum.
Bence Evrim bugün çok güzel saç yapacak.
Hayaller ve hayatlar olmasın da.
Güzel olacak hayaller.
Biraz böyle sanki yaz günlerini, yaz şeylerini seviyorsun gibi geliyor bana. Yüzün uzun, kaşlar çok güzel, doğal, alınmamış, muhteşem. Ona uygun bir şey seçeceğini düşünüyorum. Artık fikrin nedir senin bilmiyorum ama tabii sen bir fikrini söyle, onun üzerinden konuşalım.
Ben iddialı olmayı tercih ediyorum biliyorsunuz. Yine sıra dışı bir model düşündüm.
Evet, evet. Hangi tarz modeller?
Ama tam analiz edemedim kafamda. Gotik bir saç istiyorum ben.
Gotik.
Gotik bir saç modeli. Sıra dışı olmayı seviyorum çünkü ama tam analizini yapamadım. Bana yakışıp yakışmayacağından emin değilim.
Seda gotik tarz istiyormuş.
Efendim.
Ne diyorsun?
Ben şaşırmadım bu modelin gotik tarzı.
Ben şaşırdım.
Ama neden uçlar zaten yoğun makyajı sevdiğini söylüyor. Farklı tarzı sevdiğini hep söylüyordu zaten.
Siz biliyor musunuz gotik makyajla saçı?
Ama şöyle bir şey var. Gotik makyajı taşıyacağını ben düşünmüyorum.
Seda'ya soruyorum ben.
Ben de düşünmüyorum.
Yansıtmıyorum.
İstediğiniz modelle şimdi bağdaştırıyorum. Dün derine inememişim galiba. Gerçekten sizde böyle derinlerde bir şeyler var. İstediğiniz model ve şeye bakılırsa sizi çözeceğiz. Nereden aklınıza geldi bu? Nasıl bir iş dünya? Onu çözemedim yani. <laughs> Gotik.
Çünkü ben hep başından beri söylüyorum ya, daha yayına başladığımız andan itibaren iddialı ve çekici olmayı seviyorum. Ve yani gotik model de zaten sıra dışı, marjinal bir model.
İki tarağımızı senin yüzüne yan yana koyduğumuzda taraklar eğer yukarıya gösteriyorsa senin gökyüzü enerjin sahipsin, gökyüzü enerjisine. Yani bu senin çok pozitif olduğunu gösteriyor.
Evet. Ve buna...
Ve bunu aynı zamanda sadece taraklarla değil, sen farkında olmasan da seçtiğin saatin yuvarlak, ayakkabının ucu yuvarlak. Bugün takın yok, takını seçsen de yuvarlak olacağını düşünüyorum. Sen bunun farkına varmadan zaten buradan izleyen seyircilerimize de kısa bir bilgi olur. Genelde gökyüzü enerjisine sahip olan insanlar yuvarlak takılar seçer.
Peki, tamam. O zaman saç olarak analiz edelim.
Ve saçını da saç olarak kış kadını moduna sahipsin. Kış kadını ne demek gelirsek daha çok koyu tenler, koyu kaş, koyu göz sahipsin ve koyu bir ten rengine sahipsin.
Ne demek?
Ve saçlarında daha çok kısa küt kesimler, asimetrik kesimler, avantgard modeller ve örgü modelleri tercih etmelisin.
Bence bunu bir deneyelim lütfen. Yani örgüyü yapalım.
Deneyelim ama dediğim gibi örgüde hiç iddialı değilim. Yani kötü bir şey çıkarsa da sadece hayalini gerçekleştirmek adına yaparım.
Ama ben
Yapmaya çalışırım.
yani yapmaya çalış. Sevdiğim bir kız geldi. Beni seviyor musun, sevmiyor musun bilmiyorum ama sevdiğim bir kız geldi dedi.
Tabii ki de ben herkesi çok seviyorum.
O hayalini yapmak istiyor.
<laughs>
Ona destek olmak için hani bir şekilde elinden geleni yapma gerekiyordur yani.
Ya elimden geleni yaparım ama dediğim gibi yani örgüde hiç iyi değilim.
İlla ki yaparsın.
Bunu açıkça söylüyorum.
Yapmaya çalış. Bence yaratıcı ol.
Yapmaya çalışacağız, tamam.
Yaparsın. Ben sana güveniyorum.
Çiğdem, Evrim neden hiç teknik konuşmuyor mesleğiyle ilgili? Saçı anlatırken yani öncü ya da
Yani mesleki yeterliliği bu kadar çünkü.
Prenses olmak istiyorum. Tabii ki prensesim ama mesela dalgalı böyle arkaya doğru böyle gelsin. Arkadan böyle böyle mesela birbirinin içine girerek biraz toplansın böyle.
Aynen, olabilir.
İçinde de bazı aksesuarlar olsun. Tabii bu benim yüzüme gider mi diye düşünüyorum. Çünkü hayalimdeki her şey bana yakışacak diye bir şey yok.
Çok güzel bir noktaya değindin. Ense açılmadığı için, ense bölümü açılmadığı için bence çok olumlu bir model seçmişsin ki gider de. Çünkü dedim ya, yüzün uzun biraz senin.
Çok farklı bir tarz ve ilk defa böyle bir modelle karşı karşıya kaldım. Ama
Çünkü ben hep söylüyorum yani ben iddialıyım.
evet, ona şu anda inandım. Bakalım iddia nelerdir, istediğiniz model nelerdir?
<laughs> Bana yakışır mı peki? Yani bahsettiğim biraz önce bahsettiğim o model.
Size her şey yakışır. Size her şey yakışır. Bu hayal gücüdür.
Çok teşekkür ederim.
Biz hayal gücümüzü yeteneğimizle birleştirdiğimiz zaman saçımız müsait muhteşem şeyler çıkacak.
Çok sağ olun. Siz de zaten yaratıcı bir insansınız.
Çok teşekkür ederim.
İnanıyorum yani.
Hayalimdeki saçı zaten söyledim. Biraz daha farklı bir şey istiyorum ama yatay bir örgü modeli var.
Yani
Böyle yatay.
yatay.
Ama böyle iri örgüler, anlatabiliyor muyum?
Daha böyle kabarık.
Dağınık topuz, evet. Ama topuzu da hareketlendirecek aksesuarlarla.
Anladım. Daha Helenistik bir topuz istiyorsun ve örgü detayı istiyorsun.
Evet, aynen, çok güzel. Tabii tabii. Tam arkada şu şekilde yatay geçen bir örgü olursa biraz iddialı ama güzel.
Okey. Tamam. Altına da dağınık bir topuz düşünüyorsun.
İstediğim şeyi hayal edebildim mi yani? Yüzüme gerçekten yakışacak mı? Görecek miyiz yani? Hani ne kadar yapamasan da görünebilir mi güzel yüzüm?
Yani anladığım kadarıyla ayrımı nasıl olacak saçının bu arada? Nasıl yapalım ayrımını?
Ayrımı aslında ayrım şöyle, şuradan başlıyor zaten örgü.
Nereden başlasın mesela? Tamam.
Şuradan almaya başladığın zaman böyle, şuradan şey yaparak kabarık kabarık.
Tamam, tamam. Aha. Komple hepsini ala ala öre öre, doğru mu?
Evet.
Şurada bir topuz oluşturacağız.
Balık sırtının kabarık halini gibi düşünün ama balık sırtının şeyleri belli olmayacak yani. Şuradan böyle örerek.
Balık sırtı hiç yapamam zaten. Yani normal örgü şeklinde dediğim gibi ben yapamıyorum yani örgüyü.
Tam yok yani.
Ben niye şey oldum biliyor musun?
Sihirli eller yazmış da ben 3 haftadır hiçbir şey yaptığını görmedim ki. Niye yazmış onu merak ediyorum ben. Hani bir sanat yapar, bir saç yapar.
Ben istiyorum ki Evrim bizi birden böyle bir kendine gelip bir şaşırtsın. Acaba yarışmanın rehavetine mi kapıldı yani hani böyle bir heyecanına.
Ben de onu istiyorum. Ama 3 haftadır bir şey yapamayan bugün mü yapacak arkadaşım? Yani ben de anlamadım. O tişörtü niye giymiş?
Yani karakter meselesi belki hani yarışmaya adapte olamamış olabilir. Daha geç olmuş olabilir bize göre.
3 haftadır. 3. haftadayız.
Bizim için arkadan ziyade ön görüntü de çok önemli böyle bir modelde. Ama önden de böyle toplu olarak değil de işte alnını öne çıkarmaktan ziyade hafif böyle dağınık önden yapabiliriz.
Aynen. Ortadan mı ayıralım yoksa yandan mı?
Onun ayrımını iki türlü de bakarız. Ama yan daha güzel olur gibi geliyor bana. Bir de ortadan deneriz. Hangisi daha hoş durursa yaptığımız modeli onun üzerine.
Orta bana göre. Yani hayalimdeki ortadan ayırmak.
Ha, ortaysa orta yaparız o zaman. Hayalindeki saçla görsel ifaden uyuyor. Sıkıntı yok yani. Bence gayet iyi bir model seçmişsin.
Peki bu modelim eski model değil, değil mi?
Hayalindeki.
2019'a uyuyor yani, biliyorsun takıntı.
Şöyle zaten son zamanlarda salonlarımızda da yaptığımız bir model. Tabii herkese uygulamıyoruz bunu. Kişiye göre değişebiliyor dediğim gibi. Bence uyumlu. Yani şu anda zaten insanların kullandığı bir model.
Tamam o zaman ben de.
Sen de zaten hayallerin de biraz önde gidiyor. Güzel yani. Tamam, anlaştık o zaman.
Acaba söylediğim şekilde yapabilecek miyiz saçı?
O çok böyle sıra dışı anladım ben size ama çok sıra dışı olmayacak o.
Anladınız değil mi?
Onu şimdi gelin saçına benzetecekler. Anlatabiliyor muyum? Dağınık topuza benzetecekler. Anladınız mı? Gotik aslında daha sıra dışıdır. Ek saçlar kullanılabilir.
Söylediğim zaten sıra dışı bir model. Yani buralar ağır bombeli çünkü.
O kadar değil. Ağır bombe.
Yanlar ağır bombeli, bayağı bir kabarık.
Tamam. Biliyorum. Hı?
Önlerde şöyle hafif bukleli. Arkada yani isterseniz arkayı da yine farklı bir şekilde yapabilirsiniz. Yani daha sıra dışı görünecek bir şekilde.
Bizim model çok bilmiş ya.
Ve çok zor.
Gerçekten.
Zor bir kadın.
Aynen gerçekten. Ama hiç şunu düşünmüyor. Kendine yakışır mı yakışmaz mı?
Yani evet, bunu sürekli istiyor.
Habire söylüyor. Ha. Mesela biz kuaför salonumuza geldiği zaman kadın derse ben şu makyajı istiyorum.
İsteği bitmiyor.
Ben derim ki sana yakışmaz bu. Sen dün orada beni destekledin. Gerçekten ben hiçbir zaman müşterinin istediğini yapmadım. Yapmam da. Çünkü biz biliyoruz arkadaşlar bu işi, doğru mu? Saçın nasıl güzel kesileceğini veya hangi model gideceğini, hangi makyajı ona uyumlu olduğunu biz müşteri bilmez bunu.
Doğru.
Şimdi şu anda onu yapıyor böyle. Belki sana gitmeyecek o.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.